Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar bugün bir değerlendirme toplantısı yaptı. Göreve geldiği günden bu yana 2020 yılında yapılanları anlattı ve 2021 yılında da yapılacak çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Başkan Kibar basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Bugün sizlerle bir araya gelerek geçirmiş olduğumuz bu 1,5 yıllık sürecin hem değerlendirmesini hem de sohbet edip bilgilendirme yapıp sizlerden gelecek soruları da cevaplamak istedim.
Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar bir basın toplantısı düzenleyerek yapılan çalışmaları, son bir yılı ve geleceğe dair projeleri değerlendirdi.
Göreve başlayalı yaklaşık 20 ay gibi bir süre oldu. Tüm satın almaları başkanlık makamının onayına bağladık. Birim müdürlerimiz de bütçelerini ve insan gücü kaynaklarını en verimli şekilde kullanması için çalışmaları başlattık. Değerli arkadaşlar, Fatsa'daki her sorun kontrolümüz altında. Göreve geldiğimiz günden bu yana yapmış olduğumuz tüm planlamalar, araştırma ve incelemeler ile Fatsa'ya hakimiz.
Fatsa'nın 20 aylık süreçte neler kazandığını anlatan Başkan Kibar, pandemi döneminde yapılan çalışmaları da bir bir sıraladı.
Fatsa bu 20 aylık süreçte gerek siyasi birlik beraberliği ve gerekse şehirde sağlanmış olan huzur ve güven ortamıyla birlikte kronikleşmiş birçok sorununu çözmüş durumda. Meydan projesi, yeni hizmet binamız, mezbahane projesinin hayata geçmesi, vahşi çöp depolama alanının kapatılması, OSKİ Genel Müdürlüğü'nün Fatsa'ya taşınması ve Fatsa'daki sorunlarla birebir muhatap olması, Fatsa'mıza OSKİ tarafından su kesintilerinin önlenmesi noktasında Fatsa'nın en büyük su deposunun Ayazlı mahallemize yapılması ve kısa süre içerisinde 20 günlük gibi bir süre içerisinde de hayata geçecek, faaliyete geçecek olması yine bizlerin mutluluğu içerisindedir. Pandemi döneminde gerçekten ülkemizde örnek olacak çalışmalara imza attık. Karadeniz sahil yolunun şehrimizin merkezinden geçmesinden dolayı bir araç dezenfekte istasyonu kurarak vatandaşlarımızın hem araçlarını dezenfekte ederek hem de toplu taşıma araçlarına vatandaşlarımızın huzurla binmesini sağlamaya çalıştık. Toplamda 3,5 milyonun üzerinde bir maske dağıtımı gerçekleştirdik.
Kibar, Fatsa'nın işsizlik oranı en düşük ilçe olduğunun da altını çizdi.
Bugün Ordu ilimizin en hızlı göç alan ve nüfusu en hızlı büyüyen ilçesi Fatsa'dır. Bunu da yıl sonu verileriyle hep beraber göreceğiz. Fatsa Organize Sanayi Bölgemiz var. Göreve geldiğimizde yaklaşık 4000 kişinin istihdam edildiği, İnşallah Mart ayı itibariyle de bu rakamın 7000 kişiye çıktığı bir organize sanayi bölgemiz var.
Bölgemizdeki işsizlik oranının Ordu ilimizde planlandığı da en düşük ilçelerden bir tanesinin de Fatsa olduğunu yine sizlere belirtmek isterim.
Başkan Kibar, belediyenin borç durumuyla ilgili de bilgilendirmede bulundu.
Bugün 20 aylık süreçte Fatsa Belediyesi'nin icra takibi başlamış, tek bir borcu kalmadığını da yine bugün sizlerle paylaşmak isterim. İş ortaklarımızın Fatsa Belediyesi ile iş yapmakta tedirginlik yaşadığı bir dönemden bugün herkesin Fatsa Belediyesi ile iş yapmak istediği, ihalesine girdiği, ihalesine birçok kişinin katılım sağlayarak kırımlar gerçekleştirdiği çok daha güçlü ve itibarlı bir Fatsa Belediyesi'ne 20 aylık gibi 20 aylık sürede kavuştuğumuzda yine sizlere belirtmek istiyorum.
Hayata geçirilen projeleri bir bir sıralayan Kibar, doğalgaz çalışmalarının da tüm hızıyla sürdüğünü kaydetti.
Bugün kapalı pazar yerimizi büyükşehirimizle birlikte koordineli bir şekilde bütçelere ayrı bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. İnşallah Mart ayı sonu itibariyle Fatsa Kapalı Pazar yerimizin açılışını sizlerle birlikte hep beraber yapacağız ve Fatsa uzun yıllardır hayal ettiği ve kronikleşmiş kapalı pazar yerine kavuşmuş olacak. Uzun yıllardır emniyette görev yapmış, trafikte görev yapmış bir çalışma arkadaşımızı emniyetten belediyemize zabıta müdürü olarak geçişini sağlayarak özellikle şehrin trafik yönünden bir haritasını çıkarıp bunu hangi çalışmalarla rahatlatabiliriz? Bunun çalışmalarını uzman ekiplerimizle birlikte Fatsa'nın trafik master planını hazırlıyoruz. Son 1,5 yıllık süreçte Dolunay, Ayazlı ve organize sanayi bölgemizde doğal gaza kavuşmasının en büyük kazanımlarından biri Büyükşehir Belediye Başkanımızdır.
Başkan Kibar, kırsala yapılan hizmetler konusunda da açıklamalarda bulundu.
Bugün ilçemizde Büyükşehir Belediye'mizle birlikte sadece 2020 yılı içerisinde 50 kilometreye yakın beton yolu 89 mahallede vatandaşlarımızın hizmetine sunmanın gururunu yaşıyoruz. Özellikle grup ve ana yollarımızda Yalıköy, Köseli ve Sırakovancı olarak tabir ettiğimiz bölgede 7 kilometre. Beyceli ve Fizme'yi birbirine bağlayan yollarımızda da toplamda 13 kilometre olmak üzere yaklaşık 45 kilometrelik sıcak asfalt çalışmamızı Büyükşehir Belediye'miz ve Fatsa Belediye'mizle birlikte çok koordineli bir şekilde vatandaşımızın hizmetine sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Kibar, hayata geçirilecek bazı projeler hakkında da bilgiler verdi.
Otogalericiler sitesiyle alakalı da tahsis çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah 2021 yılı içerisinde Otogalericiler sitemizle alakalı da somut adımların atıldığı bir döneme gireceğiz. Demas plajımızı Fatsa Belediye'mizin kullanım alanına aldık ve bölgenin en güzel plaj ve sosyal yaşam alanlarından bir tanesini buraya kurmaya şimdiden başladık. Şehrimiz artık çöp kokmuyor arkadaşlar. Doğalgaz bekleyen birçok mahallelerimizde artık sorunlar çözülme noktasına gelmiş. Organize sanayi bölgemiz bölgenin en büyük organize sanayilerinden bir tanesi olarak büyümeye ve devam ediyor. Fatsa bu siyasi birlik ve beraberlikten birçok şey kazandı söyleminden bir tanesi de Fatsa'mıza Ağır Ceza Mahkemesi'nin kurulmasıydı.